Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemgile giderken vlog. Çok güzel. Ben statlardayım, mahalledeyim. Her türlü çıkar mahalledeyim. Flashlarımız da baya komik. Baba hadi yine mahalledeyiz. Flashlarımız da baya komik. Hiç sorun değil. Senin oğlun da hadi farz et. Arkadaşlar gitmeye başladık. Ne öğrenelim? Ben ekranlardayım. <laughs> Arabam çekil, önüme de çekil, arabam çekil, önüme çekil, pat var. Görüşte burası başka bir buradan. Bizim apartman geçtik, bizim apartman arkada kaldı. Ben şurada bir dövme sattım. Çünkü orada geldik. Fotosu. iki üç kişiyle fotoğraf çekildik. Şimdi devam ediyoruz. Batuşlardayım Batus. Bana göre her yer çatış. Kafamda yirmi üç beş tilki partiden önce giderim belki. Pat pat çıkıyor silah. Mor tabanca gibi beni. Kalbimde deli kaç beni. Belli mi senin gibisi? Her zaman çıkardı önüme. Senin gibiler köpek gibi. Her zaman çıkardı önüme. Senin gibi köpekler gibi. Ay. Arkadaşlar dondum amına koyayım, şu kafamı örteceğim. Arkadaşlar havanın sıcaklığına bakmam lazım, dur. Bir dakika arkadaşlar, siz de bakın. Havanın sıcaklığına. Ha seçim göstermiyor ya. Ana bir bir mi kalmış? Aha Mbappe bir saplamış Leo. Saplamış arkadaşlar. Senin gibi olduğunda hadi farz et. Sekseni sana zahmet. Olduğunda hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Virajlarımız da baya komik. Hadi baba hiç. Sorun ne? Arkadaşlar sadece şuraya koydum. Seni gibi aldığında hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Aa ezan okunuyor. Tövbe tövbe şarkı söylemesi. Bismillah. Unuttuk. Senin gibi. Hadi farz et. Ne senin gibi olduğunda hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Babası bunlar arabandan bahsetti. Mercedes Post geldim. Herkes de bana Statta T V'de. Bana göre statta T V'de ekranlarda. Barış Baba iyi neredeyim? Ah, ezan ok. Ezan okunurken şarkı söylenmez diyorum. Tövbe tövbe çekiyorum. Söylüyorum. Ben nasıl bir gerizekalı? Tövbe tövbe bir daha söylemeyeceğim.
Sen kimsin bana takıyorsun? Herkese patlıyorsun. Hey adamım. Senin orada ne işin var adamım? Bakın adamım, orada birisi var adam. Arabanın içinde oturuyor. Ben oturmuyor. Adam bak kırmızı bir arabanın içinde oturuyor. Çıkardım best friends. Buraya apartman ya. Burası çok yakıyor arkadaşlar. beş milyar buraya kim verir ya? Şu araba, of arabanın her yeri çok güzel ya. Hem beyler. Aman tanrım, adam taşla destekliyor lan. Çıkmasın diyor. Böyle bir destekleme şekli yok. Hadi görüşürüz. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli yolcularımız, ben muhabiriniz Habşort. Bak şunlar Gevşort. Şunlar Pitiçot. Şu öndeki kırmızı araba şeyton. Bakın karaya. Arkadaşlar Karaya'dan birisi İstanbul varmış. Başka neresi var arkadaşlar? Karaya'nın başka neresi var? Söyleyin arkadaşlar da bilelim. Mehmet ulaştığımızda bayağı kum. Ah. Arkadaşlar ayağım feci acıyor. Neden mi? Vurdum. <laughs> Şey diyor ya adam, çektim silahı vurdum. Neresinden? Ayağından. Başka neresinden? Gözünden. Bir de başka <laughs> göt deliği. Falan diyor ya. Ha ezan bitmiş, şarkı söyleyelim. Senin gibi olduğunda hadi fırzit. Arabanın çıksın sana zahmet. Balo şehiteti bana gafet. Annemi benden mahvet. Tek bir on yedi tek bir nefes. Altında bir Mercedes. Oh. Çok bir nefes. Verdin lan amına koyayım. Arkadaşlar şurada köpek var, gösterebilirsem de. Bakayım. Korkursa yok. Korkmuyor, gösteremiyorum o yüzden. Şu içeride de tutmuş olabilir çok diye. Ya bu ne lan? Tilki mi lan? Yok, köpeğiymiş. Arkadaşlar köpek buldum. Aha sıçtık, araba geliyor, bizi çalacak. <laughs> Kör taklidi yapalım da bizi çalmasın. Gel gel. Niye hırr yapan lan? Merhaba.
Senin şarkını çıkarmışlar hav hav diye. Biliyor musun? <laughs> Seni gibi oldu daha da farz et. Arabanı çeksin sana zahmet. Arkadaşlar aklıma tüm şurası geliyor oğlum. Niye mi? Niye diye sormayın. Biz ben beşe falan giderken şurada şey vardı. Dut ağaçlarıydı burası tüm. Dut, dut gibiydi. Biz buradan kuzenlerimle şu duvara çıkardık. Betonun olduğu yere. O sıralar çit yoktu tabi. Çit daha yeni yaptırdılar. Aa, şurada, aa, şurada birisi, birisi var. Bakın arkadaşlar korkmuyor da çok. Bak şurada köpek var, köpek. Çok hu hu yapıyor. Bak hu hu yapıyor. Aa, kaydetten çıkmışız. Aman tanrım. Arkadaşlar kalbim ağrıyor. Karnım ağrıyor. Ee, canım. Karnım ağrı girdi karnıma. Niye mi? Anneannemle gidiyoruz. Çünkü dünürcü geldi. Dünürcü gelince de biz de gitmek zorunda kaldık. Dize mi dünürcü geldi? Hadi dünürcü gelmesinin sebebi çok yani. Evet, sonuçta geliyor. Ben ne yapayım? Dünürcü teyze mi geliyor? İzbah vlog. Tiyatro. Her için düşüyordum. Şimdi ben şuradan gireceğim arkadaşlar. Şuradaki eve gideceğim. Bakın şuradaki. Şuradaki ev değil. Şuradan gireyim şimdi. Hani geldiği nerede? Nerede? Senin gibi olduğunda hadi forz et. Arabanı çektirirsin zahmet. Olduğunda hadi forz et. Arabanı çeksin. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum video. Abone olup like atmayı unutmayınız. Şöyle kapatalım.